Jean Genet. Kaynaklara bakınca karşımıza çıkan isim bu. Hırsız, mahkum, eşcinsel ama bir yandan da inanılmaz bir yazar, şair, hatta aktivist.
Evet, çok katmanlı bir figür.
Ve bize sunduğu dünya da pek alışıldık değil sanki. Bir cennet vaat etmiyor, tam tersine kötülerin dünyası diyor.
Hı hı. Çünkü onun bakış açısında o bildiğimiz burjuva ahlakı var ya, işte onun hüküm sürdüğü yerde gerçek, sahici bir ahlaktan bahsetmek pek mümkün değil gibi anlıyor.
Evet. Anlıyorum. Bu sohbette de zaten senin paylaştığın materyallerle Genet'in ve o şeyin yeraltı edebiyatı denen akımın derinliklerine inelim diyoruz.
Aynen öyle. Yeraltı edebiyatı tam da o sarsıcılığı ifade ediyor aslında. Senin de dediğin gibi sert, aykırı, eleştirel bir damar.
Kimlere odaklanıyor peki?
Genelde toplumun pek görmek istemediği, hani öteki dediği tipler, uyuşturucu bağımlıları, dışlanmışlar, sokakta yaşayanlar, onların dünyası.
Ve onların diliyle konuşuyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle sokak ağzı kullanıyor, isyan ediyor, görünmez kılınan hayatları, değerlerin nasıl tepetaklak edildiğini gösteriyor. Bu yüzden basit bir tür değil yani.
Daha çok bir direniş gibi.
Evet, bir direniş biçimi, politik bir tavır aslında.
Zaten Genet'in hayatına bakınca bu çok netleşiyor. Fahişe annesi terk ediyor, yetimhane, ıslah evi, hırsızlık.
Evet, çok zorlu bir başlangıç.
Hatta bir yerde şey diyor, karnımı doyurma zorunluluğu suç işlemek için kalktı kamışım. Çok sarsıcı. Sanki yazdığı her şey bu yaşanmışlığın, bu dışlanmışlığın bir ürünü gibi.
Bu çok doğru bir tespit. Onun için dışlanmışlık sadece bir tema değil, adeta bir bilgiye ulaşma yolu.
Nasıl yani?
Şöyle, toplumun altı dediği kesimi, yani suçluyu, dışlanmışı merkeze alarak kabul görmüş değerlerin aslında ne kadar keyfi olduğunu, güce dayandığını gösteriyor.
Kendini beyaz derili bir siyah olarak tanımlaması da bununla bağlantılı o zaman.
Kesinlikle. Ya da işte siyah panterler gibi ezilen halkların yanında durması. Sabit kimliklere sığmıyor. Edward Said de diyor ya hani kimlik kimlik dolaşan bir gezgin gibi.
Fransa'ya, otoriteye karşı öfkesi de eserlerini bir tür eyleme dönüştürüyor sanki.
Aynen öyle. Sadece edebiyat değil bir eylem bu.
Bu eylemin en canlı sahnesi de sanırım tiyatrosu. Özellikle balkon oyunu okurken beni çok etkilemişti.
Evet, Balkon çok kilit bir oyun.
Bir genel evde geçiyor ama Genet orayı illüzyonlar evi olarak tanımlıyor. Müşteriler geliyor, piskopos, yargıç, general oluyorlar, güç fantazileri yaşıyorlar.
Evet, Patroniçe Irma'nın dediği gibi her gelen kendi senaryosunu getirir.
Çok ilginç bir metafor.
Ve rahatsız edici de aynı zamanda. Çünkü oyun ilerledikçe işler karışıyor. Dışarıda bir devrim var.
Hı hı.
Kraliçe oluyor, oyun gerçeğe dönüşüyor.
Ya da gerçek oyuna.
Ayırt etmek imkansızlaşıyor.
Tam da onu söylüyor Genet. Yaşam dediğimiz şey zaten koca bir oyun, bir yanılsama. Üstlendiğimiz kimlikler, roller, hepsi birer kostüm aslında.
İktidar yapısı da bu oyunun bir parçası yani. Herkes bir oyuncu.
Aynen. Oyuncuların da rol yaptıklarını sürekli vurgulaması bu yüzden. Amaç gerçekçilik değil.
Seyirciyi kendi oyunuyla yüzleştirmek.
Evet, tiyatral bir yüzleşme. Kendi hayatının sahteliğiyle karşı karşıya getirmek istiyor seyirciyi.
Bu da bizi Genet'in ahlak anlayışına getiriyor sanırım.
Kesinlikle. O bildik iyi kötü ayrımları, onların ne kadar göreceli olduğunu gösteriyor. Hatta daha da ileri gidiyor.
Nasıl?
Toplumun kötü dediği şeylerde, yani başkaldırıda, isyanda bir tür ahlaki değer buluyor sanki. Lanetlenmeyi kabullensinler demesi çok çarpıcı.
Yani iyiyi anlamak için kötüyle yüzleşmek mi gerekiyor?
Gibi. Hatta diyor ki iyinin görünür olması ancak kötülüğü yücelten şarkının kendine özgü keskin diliyle mümkün. Bu bayağı radikal bir bakış.
Sanat anlayışı da bu yönde o zaman. Sanat dediği şey içten gelen bir çığlık, bir özgürleşme eylemi.
Evet, popüler olmak, onaylanmak gibi dertleri yok. Aksine bunun sanatı öldürdüğünü düşünüyor. Özgürlük, lanetlenmeyi, yalnız kalmayı göze almaktır diyor adeta.
Bu tabii farklı tepkiler de çekmiştir. Kaynaklarda vardı, Sartre onu Aziz Genet diye tanımlıyor.
Evet ama Bataille mesela okurla iletişim kurmayı reddettiğini söylüyor. Susan Sontag'ın tespiti de ilginç. Genet bir şeyleri savunmaz, yaşantıları dönüştürür diyor.
Yani okuyucuyu rahatsız ediyor.
Aynen, konfor alanından çıkarıyor. O kendine özgü, hem itici hem çekici üslubuyla düşünmeye zorluyor.
O zaman özetlersek, Jean Genet ve yeraltı edebiyatı bize aslında hayatın büyük bir sahne olduğunu mu gösteriyor?
Evet ve toplumsal rollerin, ahlak dediğimiz şeyin ne kadar kırılgan, ne kadar ikiyüzlü olabileceğini, dışlanmışın sesi olarak kurulu düzene çok köklü bir eleştiri getiriyor.
Peki dinleyenler için, yani sizin için bu okumalardan çıkarılacak ne olabilir?
Belki de şu, Genet'in metinleri, kendi gerçekliğinizi, toplumdaki rollerinizi, sorgulamadan kabul ettiğiniz değerleri bir daha düşünmek için kışkırtıcı bir davet. Güç, kimlik, ahlak, bunlar üzerine düşünmek için sarsıcı ama değerli bir kapı aralıyor.
O halde şöyle bir soruyla bitirelim belki de. Genet, sanatın iyi gösterebilmesi için toplumun kötü dediğiyle yüzleşmesi, hatta onu yüceltmesi gerektiğini savundu. Peki bugün bizim yer altına ittiğimiz, görmezden geldiğimiz ya da kötü diye yaftaladığımız şeylerle yüzleşmek bize iyi ve gerçek hakkında hiç ummadığımız neler öğretebilir acaba?